Sevgili öğrenciler, bilim meraklısı yetişkinler, deney atölyesine hoş geldiniz. Bugün sizlerle P H göstergesi deneyini yapacağız. Malzemeleri ambalajından çıkaralım. Deneyde kullanacağımız malzemeler: damlalık, karbonat, limon tuzu, plastik kap. Plastik kabın içerisine karbonat ve limon tuzunu ayrı ayrı koyalım. Karbonatın içerisine su damlatalım. Suyu limon tuzuna dökelim. Limon tuzu olan kaptaki dalgalanmalar ve köpürmelerden dolayı asit olduğunu söyleyebiliriz. Karbonat bulunan kaptaki herhangi bir değişim olmadığından dolayı baz olduğunu söyleyebiliriz. Siz de su ile P H göstergesi hazırlayıp asit mi baz mı olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Başka bir deneyde görüşmek üzere. Hoşça kalın.